Evren, sayısız gök cismini barındıran muazzam bir sahne gibidir ve yıldızlar da bu sahnenin en parlak oyuncularıdır. Ancak bazı yıldızlar, hayat döngülerinin son evrelerinde beklenmedik bir şekilde sessizce parlamayı bırakır. İşte bu tür yıldızlardan biri olan beyaz cüceler, bilimin merakla incelediği gizemli ve önemli nesnelerdir. Bu belgeselde beyaz cücelerin doğuşu, özellikleri ve evrende oynadığı rolü keşfedeceğiz. Beyaz cüceler, esasen yıldızların son evrelerinde ortaya çıkan bir fenomendir. Büyük kütleli yıldızların hidrojen yakıtlarını tükettikten sonra, dış katmanları uzaya yayılarak muazzam süpernova patlamaları gerçekleştirir. Geride kalan yoğun çekirdek ise bir beyaz cüce olur. Bu çekirdek, yıldızın özgül hacmi inanılmaz derecede büyüdüğü için, nispeten küçük bir boyuta sıkışmıştır. Beyaz cüceler, genellikle güneş kütleleriyle karşılaştırıldığında nispeten düşük kütlelere sahiptir. Ancak bu düşük kütlelere rağmen son derece yoğundur. Beyaz cüceler, inanılmaz derecede yüksek yoğunluğa sahiptir. Bu yoğunluk, bir çay kaşığı beyaz cücenin ağırlığının binlerce ton olabileceği anlamına gelir. Beyaz cüceler, genellikle dünyanın boyutlarına yakın ancak güneş kütlesinin yaklaşık yarısı kadar çapta olabilirler. İlk başta çok sıcak olan beyaz cüceler, zamanla soğur ve parıltıları giderek azalır. Bu soğuma, onları soğuk beyaz cüceye dönüştürür. Beyaz cüceler, astronomların evrendeki kütle çekimini incelemelerine yardımcı olur. Çünkü yakınlarından geçen diğer yıldızlardan gelen ışığın bükülmesi, kütle çekiminin etkilerini gözlemlemeye olanak tanır. Aynı zamanda beyaz cüceler, karanlık madde araştırmalarına da katkıda bulunabilir. Bu konudaki çalışmalar, evrendeki görünmez karanlık maddeye dair daha fazla anlayış kazandırabilir. Beyaz cüceler, yıldızların son evrelerindeki ilginç ve sakin sonlarına işaret eder. Bu gizemli nesneler, astronomlar için evrenin derinliklerini anlamaya yönelik önemli bir pencere sunar. Yıldızların hayat döngüsünün son aşamalarını inceleyerek, beyaz cüceler sayesinde evrende ne gibi süreçlerin gerçekleştiği hakkında daha fazla bilgi edinebiliriz. Zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın.